Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Bugün sizlerle birlikte göreceğiniz üzere sürpriz olacak bir şeyle.
Ne? Sürpriz olacak.
Yani çoğunuz tahmin edebilmiştir belki. Çoğunuz da edememiştir. Çünkü iki bir sürpriz. İki tane sürpriz. İsterseniz sürprize hemencik geçelim. Evet arkadaşlar, geldik. Göreceğiniz üzere iki sürpriz. İlk önce Sütlaç ve Pofi.
Pofi gözükmüyor.
Pofi o tarafta kanka. Pofi birazcık bitkin bir durumda gibi gözüküyor ama. Pofi ne yapıyorsun? Pofi lan Sütlaç. Sütlaç ve Pofi. Baba Sütlaç. Çok güzel çıktı. Gel. Pofi bana bakar mısın? Lan Sütlaç senin tüyünden göremiyorum. E, sütlaç erkek, Pofi dişi. Biliyorsunuz zaten Pofi'yi. Evet, al kameraman. Şimdi işte şimdi isterseniz damı gezelim biraz. Artık damda açacağım videoları burada açacağım.
Arkadaşlar ne Pofi'nin kafesi şimdi bu Sütlacın, bu da Pofi'nin.
Ay, sen unutturmadın. Bu Pofi'nin, bu sütlacın.
Gördüğünüz üzere.
Ben ay Pofi'yi nasıl?
Bu kardeşimin, kız kardeşimin.
Evet. Bu da bu da dört yıllık kardeşimin. Bu da
Beş beş.
Evet arkadaşlar, neden durdurduk? Ee, çünkü arkadan bebek sesi geliyor, ağlama sesi. Bir daha gelirse de özür dileriz yani. Hemencik kapatmaya çalışacağım. Evet, şimdi gelin. İşte Sütlaç'la Pofi. Burası da bizim evimiz. Tam gezemedik şeyi herhalde.
Bu, bunları bu
Bunlar, bunların sayesinde, bu seramikler sayesinde yaptık. Ee, burası böyle.
Tüyler sayesinde bu da tüyler sayesinde yaptık arkadaşlar.
İşte burası da işte yorgan morgan. Ee, gösterdiğim az önce yer e, erzak yerimiz.
Bu tüyler bunlar sayesinde arkadaşlar bizim.
Bak, tuğlalar sayesinde yaptık.
Şu an.
Yani şöyle. Şunlar, şunları da kullanmak e, isteyecektim ama şimdi yani nasıl desem. Arkadaşlar yani unuttum ya. Yani öyle diyeyim size, unuttum diyeyim. İşte göreceğiniz üzere şu tuğlalar sayesinde. Evet, şimdi gelin geçelim. Ya bu, burada ne var? Anlamadım. Ev yıkılmasın.
Evet. Hı. Kapatayım şimdi. Havanın biraz daha sonra son.
Evet. Yani fazla bir şey değildi. Gelin şöyle bir gidelim.
Ne?
Oo, arı var, arı var.
Nasıl katıyordum? Ama yan kattığıma su kattım. Yemi de öylesine döküyoruz işte. Gel bak.
Öyle öyle değil.
Buyurun. İşte böyle bu tarafta dışarısı. Şöyle bir manzara var.
Yok ki, yok ki.
Şu tarafı da çek.
Yok ki. Manzara. Baksana burada.
Manzaramız güzel yani. Müstakil bir evde oturuyoruz. Evet, gelin. Videoyu kapatıyoruz.
Burası
Şimdi arkadaşlar, he, kanalımıza abone olup like atmayı da unutmayın.
Unutmayın.
İster isterseniz atın, isterseniz atmayın. O sizin keyfiniz keyfiniz ister. Yani hadi görüşürüz.
Rakçı payamıyorum.